İnsanın yemeyeceği malzemeleri doldurup satan firmalarla da biz karşı karşıya geldik.
Kırmızı ete karıştırılan hileler ortaya çıktı. Vatandaşın midesini kaldıran skandal Türkiye'nin gündemine oturdu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetimleriyle ifşa olan firmaların kırmızı et yerine tavuk, hatta at eti karıştırdığı tespit edilince gözler yeniden kırmızı ete çevrildi. Uzmanlar vatandaşın dikkat etmesi gereken o detayları anlattı.
Rengi ne mat ne siyah, pembemi andıracak şekilde. Bir de döş dediğimiz gerçek kıyma neden olur? Döşten. Döş hayvanın kaburgasıdır. Çoğu büyük marketler döş tabir ettiğimiz etin içine ne kadar kırıntı, işte elinin altında ne kadar çöpe gidecek, öyle diyeyim yani harcı alem, yani insanın yemeyeceği malzemeleri doldurup satan firmalarla da biz karşı karşıya geldik. Eti kasaptan alsınlar.
Ette yapılan hile sadece vatandaşı değil, esnafı da etkiliyor.